Tanrı kıyamete zorlanır mı? Cevabı baştan verelim. Onların tanrısı zorlanır. Vaktiyle helvadan tanrı yapıp acıktıkça yiyenler vardı. Bu zamanda para pul tanrısı, esip gürleyenler tanrısı, ikisi de nefis tanrısının savaş tanrılarıyla birleşip güç tanrısına hizmet etmeleri o kadar. Bu tanrı işini yazması bile bu kadar saçma oluyor anlayacağınız. Gelin görün ki tanrı dediğimizde Kur'an'dan bahsettiğimiz yaratıcı kudreti kastetmiyoruz. Sadece etrafa, bölgeye, devlete, insana göre yaratıcı çıkarıyorlar. Ondan bahsediyoruz. Mesela meşhurdur bir Hinduya İslam'ı anlatmış bazı mübarek kardeşler. Adam dinlemiş ve hiç itiraz etmeden tamam ya sizinkiyle beş yüz altmış olsun sizi mi kıracağım demiş. Durum bu yani. Kıyamete zorladıkları tanrıları da kendileri gibi olduğu için işlerine geleni yaptırmaya çalışıyorlar. İşin sulanmış kısmı bu. Ama hakikate bakarsanız bu sahte tanrıları bahane edip dünyayı kan gölüne çevirmeye hız kesmeden devam eden, adına da evangelizm denilen sapkın tarikat A B D'nin iplerini eline almış ve harareti son sürat arttırma peşinde. Devamlı bahis ediyoruz. İki grup var diye dünyada. Bir tanesi de evangelizm. Akılları sıra tanrılarına zorla kıyameti kopartacaklar. Tam kopmaya yakın beklenen kurtarıcı gelecek ve tüm bu inanıştaki olanları alıp cennete götürecek. E biz de cehenneme odun olacağız tabii ki. İkinci grup Siyonizm. Bu sapıklar da dünyada vaat edilen yeryüzü cennetini kuracaklar. Yani biri cenneti dolduracak, diğeri dünyayı cennet yapacak. Bizlere de cehenneme kütük ya da bu sapıklara maskara olmak kalacak anlaşılan. Hadise vaat edilen topraklar ve yeryüzü cenneti. Her şey bu senaryo için hazırlanıyor. Birbirini sevmeyen iki gruptur bunlar halbuki. Çünkü Yahudiler evangelistlerin peygamberlerini öldürmüş bir millettir. Ama netice olarak biri cenneti, diğeri de dünya cennetini isteyince tek lazım olan şey kıyamet. Onu da el ele vererek koparmak için her şeyi yapıyorlar. Bu arada İslam medeniyeti ve gerçek dindar Hristiyanlar da yavaş yavaş bu iki sapık gruba karşı bir araya gelmeye başlayacaklar ki bu da ayrı bir mesele. Biz böyle güle oynaya yazdık ama ta tepedeki kelli felli başkanlara, baronlara, asilzadelere, meşhur ailelere bir bakın. Hepsinin derdi bu sahte din ve tanrıların üzerine ettikleri senaryo. A B D, Rusya, İsrail, İran, Fransa, paraya, pula, silaha bakmayın, umurlarında değil anlayacağınız. Sahte dinleri, uydurdukları sahte tanrıları ve hazırladıkları kendi sonlarına bizi zorlamaktan başka da bir şey yapmıyorlar. E adamların tanrıları bol, yazıyorlar, çiziyorlar, kendilerini uyduruyorlar.
Güçlerine göre dünyayı da peşlerinden sürüklüyorlar. Bu kıyameti zorlama konusunda peki Müslümanlar dünyanın neresinde duruyor? Önce şunu bilelim. Her insanın ölümü kendi kıyametidir. Kocaman bir kıyamet beklemeye gerek yok. Yaşamımızdaki öncelik hal ve hareketlerimiz, yememiz, içmemiz, ticaretimiz, giyimimiz, kuşamımız her an kıyameti kopacak gibi hazırlanmamızı gerektirir. Başka da bir derse gerek yok. Dışarıda ona buna hak hukuk nutuklarını değil, kendi durumumuza bakmak önemli olan budur. İnsanın kendi kıyametine hazırlanması hadisesi iyi anlaşılmalıdır. Bir de kıyamet alametleri vardır. Kur'an'da helaklardan, kavimlerden bahis edilir. Kimisi indirilene uymadıkları için, bazısı peygambere zulüm ettikleri için, bazıları ölçü ve tartıda aşırıya kaçtıkları için, bazıları sapık ilişkilere girdikleri için. Yani eğer Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetime helak olmayacak ama ayrılıklar olacak hakikati ve Allah'tan ümmetini helak etmemesini istemesi olmasaydı eğer, biz bu kafayla çoktan silinip gitmiştik. Bu ne demek? Tanrılarını kıyamete zorlayanlar kadar biz de kendi kıyametimizi hak edecek gibi yaşıyoruz. Kendi çevremizde zulüm var mı? Var. Sadece kendi hanemizi düşünüp başka hanelerin rızkına mani olmak, hakkına girmek, herkesin kendinin kaç gramlık olduğunu bilir. Bunların hepsi var. Peygamber'e itaat. Acaba camilerde kaç saf var? Sıla-i Rahim nerelerde hasret gideriyor? Bir futbol maçını harcadığımız vakti büyüklerimizin yanında harcıyor muyuz? Dolara bahane edip haksız kazancı, gereksiz zamları, ihtiyaç sahiplerini görmezden gelmeleri, fırsatçıları görmüyor muyuz etrafımızda? Sapık ilişkiler, kimin eli kimin cebinde belli olmayan ortamlar ve onlara ses çıkarmayan insanlar var mı aramızda hala da? Hasıla Rusya ayısı, A B D ahmağı, İngiliz şeytanı, İsrail iblisi. Daha kim varsa kendi çalıp kendi oynuyor. Biz Müslüman milleti olarak kendi içimizdeki evangelistlerin farkında mıyız? Kalkıp da devletimiz Müslümanlara vurup duran devletlerle poz veriyor. Ne biçim Müslümanlar diye iman ölçenler günde kaç kez kendi kıyametlerini hızlandırıyorlar. Bunun farkında mıyız?